Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev tamamlama challenge'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Bugün Shelly'nin görevini yapmaya çalışacağım ve kuşatma modunda da savaşacağım. Kuşatmanın görevini de biraz yapmaya çalışacağım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk attığım video bayağı bir izlenmiş ama hiç like ya da abone gelmemiş. Yani çok az gelmiş. Şimdi maça odaklanalım. Tamam Rico, sen al onları, ben seni korurum. Şöyle, tamam, bırakın onu bana. Bunu da aldık. Şimdi bir robotu bekleyelim biz. Robot gelsin, sonra atağa kalkarız. Daha robot kimseye vuramadan ölecek ya. Bari ben kuleye biraz hasar vereyim. Adamlar daha boss kuleye gelmeden boss'u öldürdü. Bu sefer ama bizim 7. 8. seviye bir boss'umuz gelecek. Bakalım onu böyle öldürebilecekler mi? Ultiyi boşa attım ama olsun. Sorun yok. Bence bu maçı biz alırız ya. Ama adamlar da kuleye vurdurtmuyor, baksanıza. Ben kaçayım. Ortaya gireyim ben. Şunları alayım bir. Sonraki kuşatma da bizim olsun. Şöyle bam bam bam. Alabildiğim kadar alıyorum arkadaşlar. Ah, öldüm. Orada ultiyi basacaktım, öldürecektim, basamadım. Neyse, yine bayağı iyiyiz. Şunu şöyle alayım. Hadi be, tam atarken aldık ama tamam. Arkadaşlar maç bizimdir. Şimdi hatta kulelerini de alalım. Şöyle bum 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 dalalım bir. Aldık bence arkadaşlar, evet aldık. Bakalım ne kadarını yapmışız. Evet, Shelly'nin görevini tamamlamamıza çok az kaldı arkadaşlar. Bu arada görevi tamamladığımızda ücretsiz kutu kazanacağız.
Alayım ben onu. Ah. Neyse. Bence bu kuşatma da bizim olur. 3 tane aldık baksanıza. Hatta 4 oldu. Tamam, o gitti. Daha hiç vuramadan gitti arkadaşlar. Bence bu maçı biz alırız arkadaşlar. Çünkü adamlar çok dalmadı boss'a. Boss'un canı bayağı bir var. Biz şöyle bir... Ah, boss ölüyor, ben hemen kaçayım çünkü bana vuracak o. Hayır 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 hayır, vurma. Of. Son anda arkadaşlar. Şöyle bir ulti. Çıkın. Çıkın, hayır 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 hayır. Neyse. Bunlar almasın bu kuşatmayı. Alın onu, alın alın alın. Hayır hayır. Neyse, bu kuşatma onların oldu arkadaşlar ama sonraki kuşatmayı biz alırız bence. Biz alırız diyorum da adamlara bakıyorum. Adamlar Terminator gibi vallahi. Deli gibi sıkıyor. Biz de sıkıyoruz ama 80'in altına düşme. Hayır. Ah, neyse. Tamam, bu kuşatmayı alan maçı kazanacak bence arkadaşlar. Çünkü maçın bitmesine de az kaldı. Evet, ben 2 tane aldım. Öldürseydik onu bayağı iyi olurdu. Öldüremedik ama neyse. Şöyle bir uzaklaştırayım benden. Çünkü ben ölürsem takım gider. Ben de çünkü. Evet. Bu kuşatmayı da biz aldık arkadaşlar. Şimdi boss'umuzun %12 hasar vermesi bize yetiyor. Hatta %13 kazanmamız için %13 hasar gerekiyor. Bu sırada biz hemen kuleyi de alalım çünkü boss alamayacak. Almamız gerekiyor. Sıkıyorum sıkıyorum. Evet. Maç bizimdir. Son anda biz de aldık ve aldık. Biraz zor oldu ama yine de kazanmayı başardık. Evet arkadaşlar, bu arada karakter çıkarma videosu çok izlenmiş. Onun ikinci bölümünü de çekmeyi düşünüyorum. Bir tane daha karakter çıkarma taktiği bulursam ikinci bölümünü de çekeceğim. Gördüğünüz gibi bana Poco çıktı o videoda.
O videoda tam sesim gelmemiş. Aslında şöyleydi karakter çıkarma taktiği. İlk önce ücretsiz kutu açıyorsunuz. Sonra hızlıca büyük kutu, mega kutu, başka bir kutu açıyorsunuz. Karakter çıkıyor. Ama bunu 2000 kupanın altındaysanız oluyor. Yani benim açtıklarımdan sadece bir tanesinde çıkmadı, öbür hepsinde çıktı. Ultimi ben kuleye atacağım. O yüzden El Primo'ya atmıyorum şu an ultimi. Ama kuleye atacağım dedim ya. Adamlar bir daldı bir daldı. Neyse. Bayağı götürdük canını. Bir kuşatma daha alırsak kazanırız bence. Benim ultim de dolmak üzere. Bu kuşatmayı da biz alacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Evet. Ah. Neyse. Tamam, bu kuşatmayı da biz aldık, evet. Büyük ihtimal artık kazanırız. Biraz ben de şunlara desteğe gideyim. Alırız zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi almayı başardık. Ve bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ha, bu arada arkadaşlar şuradan ücretsiz kutu oldu. Onu da bir sonraki bölümde açarım.